Edinburgh Dükü Uluslararası Gençlik Ödülü'nün hamisi Birleşik Krallık Edinburgh Dükü Prens Edward, İstanbul Kabataş Erkek Lisesi'ni ziyaret etti. Edward, yaygın eğitim ve öğretimin genç insanlar ve toplumlar üzerindeki etkisiyle ilgili farkındalığı artırmak amacıyla 3 günlük ziyaret için Türkiye'de bulunuyor. Kabataş Erkek Lisesi'ne gelişinde Türkiye İnsan Hakları Eğitim ve Sağlık Vakfı yetkilileriyle okul yönetimi tarafından karşılanan Edward, Uluslararası Gençlik Ödülleri kapsamında çalışmalar yürüten öğrencilerle sohbet etti. Ebru, çini boyama ve dikiş nakış gibi geleneksel Türk sanatları ile ilgilenen öğrenciler, Prens Edward'a yaptıkları el işi çalışmalarından hediye etti. Prens Edward, Birleşik Krallığın İstanbul Başkonsolosluğu'nda Uluslararası Gençlik Ödülü kapsamında altın ödül almaya hak kazanan 38 öğrenciye ödüllerini verecek.